Şimdi safra taşları hakikaten artık daha sık görülüyor. Çünkü neden? Çok fazla ultrasonografi yapılıyor. Değil mi? Tomografiler çekiliyor ve bu arada tesadüf safra taşları da raporların içinde okuyoruz ve herkes bir telaşlanıyor. İlk sorum şu olacak. Safra taşları neden oluşuyor?
Çok güzel. Bununla ilgili çok fazla risk faktörleri var. Özellikle yanlış beslenmeye bağlı obezite arttı biliyorsunuz tüm dünyada.
Evet.
Öncelikle şişmanlık, yaş, ileri yaş, 40 yaşın üzeri şişman hastalar. Sarışın hastalar biraz daha yüksek riskli ama tabii ki sonradan boyanmış sarı saçlar değil yani doğal sarıları diyoruz.
Nasıl ya? Doğal sarışınlar potansiyel mi bu konuda?
Evet, tabii ki doğal sarışınlar risk faktörü bu safra kesesi taşları açısından. Onun dışında çok doğum yapanlar, doğum sayısı 3'ün üzerinde olanlarda yine safra kesesi taşlarını daha yüksek oranda görüyoruz. Bunun dışında diyabet gibi özellikle sinir sistemini etkileyen nöropati yapan, aynen bacak damarlarındaki gibi sinir hasarı yapan hastalıklarda da safra kesesi hastalıkları çok fazla görülebiliyor.
Sinir hasarı, evet. Peki safra taşları oluştuğu zaman bize verebileceği şikayet ne? Yani kişi ne zaman bende acaba safra taşı var mı diye düşünmeli ve endişe etmeli?
Öncelikle bu toplumun büyük kısmında safra kesesi taşları bulunmakta. Ancak bunların çok azınlığı bulgu vermekte bizde. Bunların yaklaşık toplumun %20-30'unda safra kesesi taşı bulunuyor. Şimdi buradaki hepimiz de bir ultrasonografi yapsak sonuçta %20-30'umuzda safra kesesi taşımız var ama hiçbir bulgu vermiyor.
Yani bir dakika, şu anda ben herkese ultrason yapsam, burada 100 kişi olsa 30'unda veya 40'ında safra taşı olduğunu göreceğiz, doğru mu?
Belki o kadar değil ama 20-30'unda diyelim yani. Tabii ki sarışınlarda biraz daha fazla olabilecek.
Şu an görüntüde ve elimde safra
Evet.
Evet.
kesesi taşları var.
Evet, görüyoruz.
Çok ufak ufak taşlar bunlar ama tabii boyutları değişebiliyor herhalde, değil mi?
Evet.
İlla böyle ufak olmak zorunda değil.
Evet. Bunlar bizim gördüğümüz en tehlikeli taşlar.
Aa.
Biraz sonra belki o konulara değiniriz.
Neden tehlikeli?
Bu safra kesesi taşları küçük olduğu zaman, milimetrik diyoruz biz bunlara, çok sayıda küçük safra yollarını tıkayabiliyor veya safra yollarına düşerek sarılık oluşturabiliyor veya pankreas iltihabı oluşturabiliyor. Bu da ölümcül seyredebiliyor hastalarda. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor ve ameliyat endikasyonları arasında da birinci sırada bunlar yer alıyor aslında.
Peki safra taşı olan herkes ameliyat edilmeli mi?
Yok. Öncelikle bu konuda çok önemli. Çünkü tesadüfen bulunmuş safra taşları hiçbir bulguya yol açmıyorsa ameliyat önermiyoruz kesinlikle. Ancak günümüzde biliyorsunuz değişik nedenlerle birçok kişiye ameliyatlar önerilebiliyor. Hiçbir bulgusu yoksa orta yaş veya ileri yaşta bir hastada takip edilebilir bu taşlar. Ancak biraz önce Ceyda'nın elindeki gibi çok sayıda küçük taşlar var.
Ben uzmanına bırakayım taş.
Evet.
Bir kez bile hastada semptoma yol açtıysa, yani bulgu vermeye başladıysa,
Bulgu vermeye başladıysa.
Görüntüdeki neydi demin? Ah geçti. Bir tane görüntü girdi. Bu nedir?
Evet.
bakın bunlar safra kesesi taşları, çok sayıda milimetrik kalküller yine görüyoruz.
Size bir şey söyleyeyim mi? Burada kaç tane taş var?
En tehlikeli grup.
2935 tane taş çıkmış bir hastanın safra kesesinden. İşte o taşların görüntüsü bu. 2935.
Ki belki de bunların bir kısmı çoktan bağırsağa düşmüştür. Yani 2900'ün üzerindedir belki de ameliyat öncesinde.
Oo. Yani 3000.
Belki, evet olabilir. Bunlar gerçekten hastanın hayatını veya kişinin hayatını tehdit edebilecek tablolara bile neden olabilir. Ama burada Hakan Hoca'nın söylediği önemli bir şey var. Eğer örneğin tomografide veya ultrasonografi çektirdiniz ve size raporu geldiği zaman bakıldı. Aa, benim safra kesemde taş var dediniz. Ameliyat olmanız gerekiyor mu? Eğer böyle çok ufak taşlar değilse ama bulgu vermeyen bir durumsa, yani hiçbir şikayetiniz yoksa o zaman ameliyat olmanıza gerek yok dedi Hakan Hocam, sadece bu tür taşlar dışında.
Şaka bir yana.
Yaklaşık 2 santimin veya 2,5 santimin üzerinde tek taş varsa safra kesesinde yine onlara ameliyat öneriyoruz sonuçta.
Allah korusun.
Bunların bulguya yol açma olasılıkları çok yüksek olduğu için.
Safra kesesinde böyle bir şey oluyor mu?
Bu da harika bir soru. Safra kesesi taşlarının kırılması önerilmiyor böbrek taşları gibi. Çünkü bu taşlar kırıldığında safra yollarına düşerek sarılık oluşturabiliyor. Demin gördüğümüz gibi milimetrik kalküller oluşup, taşlar oluşup safra yollarını tıkayabiliyor. O yüzden biz asla kırmayı önermiyoruz.
Bir görselimiz var şu anda. Onun üzerinden söylemeniz gerekirse.
Bu safra kesesi görüyorsunuz.
Esasında ekranın
Yaklaşalım mı?
Hadi gidelim.
Tamam.
başına gidelim, orada çok daha rahat anlatabiliriz çünkü.
Hadi gidelim. Safra kesesi taşları böbrek taşı gibi kırılmıyor. Buna dikkat.
Şimdi burada hangi organları görüyoruz?
Şimdi şu karaciğerimiz bizim sağ tarafta yer alıyor biliyorsunuz. Hemen onun altında, şurada aslında güzel bir maket de vardı.
Tamam.
Safra kesesi yerleşmiş, böyle safra yollarının açılıyor. Bunlar da safra yolları biliyorsunuz, karaciğerden geliyor. Safra kesesinin görevi karaciğerden gelen safrayı yoğunlaştırmak, daha sonra bağırsağa akıtmak. Özellikle yağ sindiriminde işe yarıyor biliyorsunuz ve vitaminler var. Vitaminler emiliyor. Çünkü vitaminlerin emiliminde işe yarıyor bu safra. Onun dışında bu taşlar işte bu kanallara düşerse veya şu kanal buradan tıkanırsa safra kesesi iltihabı oluyor. Bu sefer işte ağrılarınız olmaya başlıyor. Veya burada çok sayıda taş var, safra akamıyor, yemek yiyorsunuz, yağlı bir yemek. İşte sağ üst kadranda böyle hazımsızlık, böyle karnınızın buralarda ağrılar oluyor. Kızartma yedikten sonra özellikle biliyorsunuz. Oluyorsa mutlaka böyle kesenizde taşlar olma olasılığı yüksektir. Bu sonra dediğimiz gibi bu taşlar buraya düşerse pankreas kanalı şu, pankreası tıkayıp kanalı yine pankreas iltihabına yol açabiliyor ki onların da %20-30'u çok ciddi seyredip ölümcül olabiliyor. O yüzden özellikle küçük taşları mutlaka ameliyat etmemiz gerekiyor.
Peki şimdi sen biraz önce safra taşı olduğu zaman kişi de yemekten sonra, özellikle yağlı yiyeceklerden sonra ağrı olabilir dedin. Ama bazı durumlarda da karın ağrısı o kadar şiddetli olabiliyor ki kişi hastaneye gitme ihtiyacı duyabiliyor. Şimdi özellikle safra taşı olduğu bilinen bir kişide karın ağrısı olduğu zaman mutlaka hastaneye gitmeli mi veya ne zaman uyanık olmalı, hemen hastaneye başvurmalı?
Özellikle karın ağrısına ateş eşlik ediyorsa, titremeyle yükselen ateş olabilir bu veya gerçekten 38 derecenin üzerindeki ateşler, bulantı, kusma eşlik ediyorsa mutlaka doktora başvurması gerekiyor. Ateş ve bulantı eşlik ediyorsa.